Harfinin altına konur. Kalın harfleri I, ince harfleri İ sesiyle okutur. Şimdi E nasıl bir harfti? Başlarken, Okurken ince bir harfti.
İnce.
Nasıl okuyacağız o zaman?
İ.
İ. İ. Çok kolay. E diyorduk buna, şimdi İ diyoruz. Bu sıradaki harf B.
B.
B. Sıradaki kırmızılar kalındı. H.
H.
H. Bravo.
S.
Bravo.
D.
Bravo.
Z.
Peltek.
Z.
Z. Bravo.
R.
Bravo.
Z.
Evet.
S.
Çok güzel.
Ş.
Şeribe.
Şeribe.
Devam edin.
Şehide.
Şehide.
Güzel.
Hasibe.
Güzel.
Rakibe.
Güzel.
Ragibe.
Çok güzel.
Rahime.
Çok güzel.
Hadime.
U.
Evet.
K. Ki. Kü.
Evet.
L. Li. Lü.
Evet.
M. Mi. Mü.
Çok güzel. Sıradaki.
N. Ni. Nü.
Evet.
V. Vi. Vü.
Çok iyi.
M. Mi. Mü.
Bravo.
K. Ki. Kü.
Bravo.
E. İ. Ü.
E.